Dört, on, dokuz, sekiz, altı,
yedi, dört, dokuz, sekiz, tamam.
Yağ almayı unuttum. Aslı yağ versene fıs fıslı.
sekiz burası.
Herkese günaydın. Görünüyor muyum Aslı? Karanlıksa söyle. Hamurumu yapmıştım.
Evet, altı kaldı. altıdan dört çıktı, iki kaldı.
Geldim aşağıya doğru şu şekilde indirdim. Akşamleyin yoğurmuştum.
Buradan bir oldu kaldı.
Şimdi kündeleyeceğim.
Bir yap.
Pişi yapacağız Ufuk evde.
sekiz çıktı mı?
Peynirli falan yapacağım. Ders çalışıyorlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
altı oldu.
İyisiniz inşallah. Görünüyor muyum aşkısı?
Buraya oğlum.
Görünüyorsun.
altı,
Karanlık mı?
Ama perdeyi kapatayım. Biraz böyle değişik bir ışık geliyor.
dört, diyor, dört, dört, dört çıktı mı bir kaldı.
İstersen şu karşıya koy diyeceğim ama.
Yok yok oradan iyi de.
He.
Şey küçük bir ışık görünüyor.
He?
Küçük çizgi çizgi ışıklar görünüyor da.
Şimdi, evet.
Hemen bir şey yapacağım. Akşam yoğurdum.
Bir oldu.
Işığı da yakabilirsin
Ondan iki çıktı mı?
Bir bakayım hemen.
Aslı.
Şuraya. Altıdan üç çıktı mı? üç buraya.
altı,
Oldu.
Tam görünüyor muyum?
Evet.
Evet, çok güzel
Şuraya gel.
Babanlar da görünüyor mu?
Bir altı.
görünüyorlar.
on beşten dokuz çıktı mı?
Ha, otur sen.
Enes oğlum on beşten dokuz çıkar.
Şöyle tepsiye koyayım.
On beşten dokuz çıkar.
Altı. Ah!
Biraz.
Açsana Aslı.
Ay hayır, çok sinirli.
Sinirli değil kızım, aç.
yirmiden iki çıktı mı? beş.
On beş.
Şu anda sofra falan getirmedim. Bu şekilde yapacağım.
Anne sonra açarım.
Dur baba.
He?
Sonra açarım. Şu an ders çalışıyorum.
on birden iki çıktı mı?
On bir,
Senin onunla ne işin var?
dokuz.
Ben bakacağım. Kapatıp zaten biz dışarı çıkacağız. Dışarıda işlerimiz var kızım.
bir, birden bir çıktı mı?
on beş bana.
Tamam.
Kartof. Kartof. Ben biraz yapışkan yaparım
Dört olur mu?
altı.
böyle hamuru. Ele yapışkan yaparım. Zaten yapışmıyor da. Şu şekilde daha güzel olur. Kartof. Anne.
Şuraya bir yaz.
Yani yumuşak yaparım demek istedim. Akşamleyin yoğurdum ben. Canlı vardı Nevin abla gibi. Onlara bakarken yoğur, yok ondan sonra yoğurdum estağfurullah. Yoğurdum, sofrayı falan toplamıştım. Ondan sonra biraz Ufuk'la oturduk, saat sabah dörde geliyordu. Aslında keşke kalkıp yapıp da pişini yataydım. Ama sıcak sıcak güzel oluyor değil mi? Ufuk merhaba desenize, görünüyor musunuz acaba?
Evet. Merhabalar, günaydın.
Enes de az, şey, Ufuk ders yapıyor. Dün Enes üç tanesini onları da bir kontrol et Ufuk.
Bir gel.
Yapmıştı.
Şunu koyuyorum.
on ikiden yedi çıktı. on ikiden yedi çıktı.
on ikiden yedi çıktı. on ikiden yedi çıktı.
beş kaldı.
Mutfak tezgahında yapmadım.
altıdan iki çıktı. altıdan iki çıktı.
altıdan iki çıktı.
dört.
dört.
Değişiklik olsun. Sobamı doldurdum dün akşam. Saat gece onu da doldurdum.
Buraya, buraya gel. O, e, şuraya.
Baktım sönmüş ama ev sıcaktı.
on dörtten dokuz çıktı mı?
on dörtten dokuz çıktı mı?
Benim evim sıcak oluyor. Bugün de hurdalar falan var dışarıda.
beş.
Yani çekyatlar verdiler bize. Ondan sonra onları Ufuk'la kırıp edeceğiz.
Ee, yediden altı çıktı, bir kaldı.
on beşten yedi çıktı.
Kartop.
on beşten yedi çıktı. on beşten yedi çıktı.
Kartop bağırıyordun ya Nurten diye.
sekiz. on iki. Dur. on bir.
Dün pazarı topladım. Geldik Ufuk'la.
on bir.
Akşam.
Bir. on bir bir el var. Bir.
Teşekkür ediyorum.
Sekizden, sekizden bir.
Yeni abone olanlar var. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, artık herhalde görüp oluyorlar. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Hep beraber işte böyle büyüyeceğiz. Çok da güzel olacak inşallah. Ufuk.
on beş.
Çaya baktın mı canım?
Yok aşkım on beş. beş. sekiz aşkım burası.
Baktın mı dedi bu. Ne dedi ben anlamadım ki.
Burası sekiz. Yok aşkım bakacağım. Şuraya sekiz yaparız.
Ben Ufuk'un dediğini anlamıyorum arada. Nece konuşuyorsun sen Ufuk? Hangi dil konuşuyorsun Ufuk? Ay Ufuk şuramı kaşır mısın? Ufuk şu kafamı şunu kaşır. Biraz daha şu tarafa. Biraz şöyle Ufuk saçıma doğru. Ay hiç kaşıyamadım. İnsan böyle eli hamurlu falan olunca da kapattı. Kaşınır ya. Şu, şu boynumun şurası kaşındı Ufuk ya.
on üçten altı çıktı.
on üçten altı çıktı.
Aşk olsun.
Şimdi on üçten altı çıkarsa
Bak. altı yok.
o dokuz.
altı bak altı altı on iki eder. Bir daha. on üç yedi.
Ufuk sen git, çocuk yapıyor. Şeye bir bak. O kendi yapıyor dedim ya sana Ufuk.
üçten bir çıkıyor.
Sen çocuğa şey yapma.
üçten bir çıktı değil mi?
Hadi canım.
on birden yedi çıkar.
on birden yedi çıkar.
Geriye doğru çıkartacaksın Enes. Ay damlattım ya.
Çıkar. Çıkar ben geliyor. Ben çetemden geliyor.
Ne?
Ha.
Ufuk ben bunu yapana kadar sen şunu bir azıcık bir durdur aşkım benim.
Açtım.
Ben şöyle bazılarının Ufuk'la ikimiz sadece peynirli yiyoruz. Şöyle bakın azıcık yağ sürdüm küçük soframa. Peynirli içim vardı benim. Onu koyacağım şimdi. Güzel. Hemen kalkıp iki dakika kızartacağım. Şöyle.
Ben unla açmam. Çok e, eğer gözleme gibi yaparsam daha da yağsız tavada onu da açarım. Bunda da çok gerçi yağ kullanmayacağım. Eğer böyle yağla açılırsa yağ çekmez ve pişilerimiz daha güzel olur.
Anne bak.
Efendim aşkım.
Bak. Nasıl yapmışım, güzel mi?
Çok güzel yapmışsın. Aferin. Getir göster bakayım resmini. Abilerin, ablalarına. Görünüyor mu acaba? Eğilerek göstermen lazım. Hı hı. Tamam.
Ama bir şey diyeceğim.
Kartopu çıkartsın.
Şu siyahlıkları nasıl çıkarabilirim?
Enes. Kartopu çıkart.
Hangisi?
Şu.
Ona çıkmadı aşkım. O artık şeyler oldu.
Bizim bugün biraz işlerimiz var. Çok iş, biraz değil çok işimiz var. Güzel bir pazar kahvaltımızı yapalım. Kartof. Efendim. Abla açmıyor mu seni oğlum? Şöyle tepsiye koyacağım. Götürüp yanımda hızlı hızlı. Kartof ablası.
Hı.
Biraz önce Emine'mi söylüyordun Kartof. Kendime şöyle küçük bir sofraya yaptıracağım, ya alacağım. Kartof. Anneciğim. He. Aslı.
Hı.
Annem bir bakar mısın?
Bir dakika.
Hı, gülüyor.
Şöyle.
Gülüyor musun oğlum? Ufuk bir bunu şey yapsanıza.
Doğru. Anneme bir bakar mısın? Hadi geldim ben. Omuz.
Bu kadar yağ koyulur mu?
Aşkım.
Heh.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bu kadar yağ koyulur mu? Sen onu bunu söyleme.
Anne yayın sesi
Sen onu bunu deme.
Aşkım ya sen koydun ya.
Ufuk ben tamam ben bu kadar koymamıştım Ufuk.
Anneciğim.
E ben yağ koymadım ki.
Anne Niye sesini
Heh. Kafam karıştı. Aslı ipim ipi tak deyince ben bir daha mı koydum ya?
Evet.
Benim kafa bak, ben unutkanım diyorum. Benle bir şey yaparken benle. Neyse yağ çekmez ama olsun yağ ne gerek var. Ha Enes.
Aşkım.
Efendim.
Sıkıntı yok. Çalışıyoruz.
Bu çalışırız diye yağ harcayacak değiliz Ufuk. Bir de yağ çok zararlı ama ama yani benim kafamı karıştırıyorsunuz böyle siz.
Uy kurban olurum ben sana. Kıyamam pazar pazar. Sen ben evde kaldım diye pişiler mi yapıyor? Ey kurban olurum.
He, derdinden ölürüm. Menemen senin derdinden ölürüm.
<laughs>
Şimdi sen öyle kaldın. Ufuk öyle kaldı. Kalkın gece uykusuz kaldım. Sana yoğurdu.
Ama ben akşam sana sürpriz verdim.
Yoğurdu.
Ben sana sürpriz verdim. He?
Tamam, teşekkür ederim. Bir beş kuruş para verdim. Tamam. Ha.
<laughs>
Onu da geri alma.
Al cüz.
Ufuk. Ee, şimdi bak yağ çekmiyor, gördün mü? Çünkü yağla yaptığım için çekmiyor. Buraya mı koyalım? Şöyle bir kaba mı koyalım? Enes, buradan ne aldınız böyle oldu burası?
Ben bir şey almadım.
Enes. Aç gücüm. Arası vurdum teşti. Vay nenni vay nenni. Aras bulandı geçti. Vay nenni vay nenni. Vay nenni. Vay nenni. Aman kabarıyor mu la bu? Kabarıyor bak bak. Çekmiyor, gördün mü? Ama yani ben çok güzel oluyor. Kahvaltı hazırladın mı canım benim? Allah'ını seversen Ufuk. Canım biz bu saralleyi kullanmıyoruz canım.
Onu ben yiyeceğim aşkım.
Bu Ufuk lütfen.
Enes yemiyor diye dedin ya.
Ufuk Enes onu sevmiyor tamam ama çocuklarınki burada.
Tamam.
Ufuk bu nasıl sofra kurmak canım? Daha dışarıya çıkacağız. Dışarı getir bakayım. Bu nasıl sofra bu? Bu helva merva bir düzgün koyma. Buraya gel bakayım. Bu ne? Ha, bu ne bu? Ha?
Ne?
Bu nasıl sofra?
Daha dur daha. Kameraman lazım dedi. Ben bunu nasıl tutacağım dedi.
Yok arkadaşım. Getir bana şey göstereyim. Bana organik verdiler ya.
Neye?
<clears throat> Bakın dün bana şunları kendim almıştım. Görünüyor muyum? Görünüyor muyum Ufuk? Söyle bana canım.
He.
Şunlar organik. Bakın bahçe.
Bahçe.
Ondan sonra bunlar. Getir Ufuk, tongeli göstereyim. Görünüyor mu? Bakın tongel.
Görünüyor.
Ha, evet.
Toplamaya gidiyoruz.
Yıkamadan yedim ama olsun. Bakın bunlar işte dediğim gibi organik narlar. Böyle şunu yiyeyim ben.
Nesta ne yapıyorsun?
Mandalina yiyorsun.
O çok seviyor mandalini. Balon gibi şişiverdi ya. Ayın yirmi üçünde misafirimiz var Ufuk.
Ha?
Misafirimiz var.
Hangi yemiş ne?
Allah nasip ederse bu ayın yirmi üçünde.
Kim geliyor?
Nevin abla geliyor ama Murat gelemiyor.
Niye?
Murat gelemiyor.
He.
Gelmiyor Murat. Nevin abla bir saat falan uğrayacağım diyor, gideceğim diyor. Karabük. Nereye gidiyorsun? Ufuk Karabük'e geçecek ya.
Karabük'e. Nevin abla beni de götürür mü?
He?
Onu götürür mü?
Sen de gitsin onlarla. Geri dönüşte gelirsin. Ha? Götür götür, yaklaştır şunu, yaklaştır, çek. Çek bakalım. Hı, hı.
Benim mezarlığa gitmem lazım.
Hani hep beraber gidecektik.
Gideceğiz zaten.
Bakayım çekiyor mu? Kartı açayım mı?
Hayır.
Niye?
Hayır aşkım şimdi onu o o o
Bak cevap verdi. Niye? Benim oğlumu niye sevmiyorsunuz siz?
Efendim.
Nerede? Bekle. Hani oğlum? Koyun mu? O koyun sabah akşam dışarıda. Böyle bunları çıkartırım. Bir de böyle yuvarlak yuvarlak yaptım çocuklara.
Ben de.
Ha? Yuvarlak yuvarlak, şimdi onu da kızartacağım. Çok güzel olacak. Bizimkiler peynirli. Tut şunu Ufuk. Kulaktan kulağa çık çık konuşma. Tamam, bir şey de söyleme.
Oğlum oğlum be.
Bunu be.
<laughs>
Niye sıçradı bu?
Peyniri suyu.
Ha, anladım, peynir.
Karton çağırıyor. Karton çağırıyor.
Oğlum, ne oldu aşkım? Aşkım, günaydın. Aşkım. Merhaba de herkese böyle günaydın. Çok seviliyor kameraya. Ne demişim bu dedeciğim onun annesi. Ben onu durdurdum.
Baba.
Yaklaştır böyle. Durdurmuştum ben. Sen çekiyor musun?
Hmm.
Ben hemen bunu silerim iki dakikada. No problem. O iş bende. O iş bende. Dur şimdi bir iki tane de böyle yuvarlaklardan gösterelim. Şöyle. Çocuklara. Elimi yağlamadım ya.
Altını kıstım değil mi? Söylesene. Enes'imin istediği gibi. Aslında ben bunları böyle yapmıyorum. Yağlı kağıda koyuyorum. Kabarıyor böyle. Onda da çok güzel oluyor. Beyaz şey verdim mi? Tongel yiyorum. Tongel. Görünüyor mu? O biraz daha olursa tam iyi olur. Bizim kiviler toplandı bu arada. Ama erken toplamış babam. Çok erken toplamış. Ufuk.
Hep, hepsini toplamamış ya.
O, biliyorum da o şeyinki de çok sertti ki, kivisi. Neydi onun adı? Sen anladın ya.
Aha.
Ne dedim ben?
Vedat abi gibi.
Ben çok çok şey toplamış bak o da.
Hı hı.
Kim alacak onu? Alıp da götürüp evde o zaman.
Bekletiyorlar.
Ama bu da Enes'lerimin. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Tomur tomur oldu.
Aha, yapıyorum ben bu işi. İşte hamur.
Aşkım Allah razı olsun senden.
Neden?
YouTube açtığın için.
Neden? Bir aşk olsun Ufuk. Normalde de ben yaptığım için yapmadık mı biz böyle bir şey?
He, yapıyorduk da.
Gözünüze dizinize durmasınlar.
Yap, yapıyorduk da her, her gün yapmıyorduk. Şimdi
Ufuk niye yalan söylüyorsun? Ufuk biz daha çok yapıyorduk.
aşkım yalan.
Ben çalışmıyordum o kadar, o zaman o kadar fazla.
<laughs>
O zaman daha çok yapıyordum ben. Allah.
Bakın pufur pufur oldu.
Ne oldu?
Pufur pufur.
Ufuk ufur olmuş. Ufuk'un yemek programı anlatışı. Aslında ben bunu dışarıda kısaltacaktım. Şu anda dışarıda hava çok güzel. Ama
Bugün bizim eve girme şansımız yüzde üç.
bugün bayram günü derler. Çekiyor mu lan?
Çekiyorum bu kadar.
Beni sevmiyorsun değil mi Ufuk?
Heh.
Seni seviyorum. Söyle. Popori benim şeyim.
He. Bana
Ufuk'un doğum günüydü.
dün he.
Ben Ufuk'a ne aldım? Ciciler aldım.
O bu arada Irmak bacım. Allah razı olsun.
Ha, herkese, hepsi de İsmail abi, Vasıf kardeş Azerbaycan'dan.
İsmail, İsmail abi, Vasıf kardeşe.
Emine Küçük, ondan sonra Zeynep Kara, Kara, Karataş mıydı?
Hep, e, e, hepsi Allah razı olsun. Allah ne murad varsa versin. Allah sevdikleri uzun uzun ömürler nasip eylesin. Hepsine sağlıklı, mutlu.
Bu biz Irmak'ı biz daha çok seviyoruz değil mi? Irmak'tan daha çok. Irmak bizi seviyorsa biz bak kaç kişi seviyor.
<laughs>
Kayısı, kartof, Enes, Enes. Irmak ablanı nasıl seviyorsun oğlum sen? Bak göster göster söylesin. Mandalini bitirdi.
Söyle bakayım, göster bakayım.
Ne kadar seviyorsun göster. Göster, çok mu seviyorsun? Söyle bak, söyle ama söyle.
Çok seviyorum.
Çok seviyorum. Utandı. Irmak ne için utandırıyorsun? Dün Irmak beni çok üzdü. Bir şey söyledi.
Niye?
Dedim ki e, Irmak seni ölmeden görmek istiyorum dedim.
Hı.
O da dedi ki ben rahatsızım, ben senden önce dedi. Beni çok üzdü, çok ağladım. Bak Irmak çok ağladım gerçekten. Saat dörde kadar uyumadım. Bir daha istemiyorum lütfen. Sakın öyle şeyler istemiyorum. Biz seni çok seviyoruz.
Öyle, öyle, öyle bir şey. Allah kimse şey yapmaz. Allah herkesin derdini verdiyse dermanını da verir.
İnşallah evet. Böyle bir şey olmayacak. Beni de üzme.
Anne.
Heh.
Salataya tuz atmıyor.
Ufuk azıcık durdur. Bak göster Ufuk nasıl ha pişilerimi. Şöyle bir şey daha dursun. Tamam. Bunlar azıcık bir şey daha kızarsın. Enes'imin pişileri. Tamam. Bassana canım benim.
Enes kim o?
Safa.
Sefa'yı mı çizdi?
Bu da eşek.
Evet.
Çektin mi? O da eşek. <laughs> Tamam. Getir reçelleri. Enes diyor ki anne diyor bize diyor neydi Ufuk bunun adı donut mu donat mı neydi? Enes. Enes bakın. Çok güzel oldular. Bunlar peynirli, bunlar sade. Ufuk ne diyor Enes?
Tanıt mı?
Bir şeydi. Şunların üzeri sarelle falan sürüp yiyeceklermiş. Şu da Ufuk neredeydi? Kahvaltılık sosumu göstersene. Benim kahvaltılık soslarım meşhurdur. Göster bakayım, görünüyor mu? Ben bir geçeyim Ufuk. Canım biz seninle niye kamera? Siz benim kafamı karıştırıyorsunuz. Şöyle bakın. Kahvaltılık sosumun çok güzeldir ama. Acı sos. Değil mi?
Evet.
Böyle. Ufuk'un kahvaltı koyuşu da bu kadar olur. O leçerleri getirmiş buraya, onun derdinde.
Evet.
Çocuklar!
İncir alacağım yine.
Bu incir niye alıyorsun? İncirimiz çok var.
Toplayacağım yine.
Bu, bu zamanda. Ben iki dakika aygazı sileyim.
Kış yakın,
Ondan sonra otururken gör.
kış yakınca oluyor ya.
Enes bunun adı neydi bu yuvarlağın adı?
Don.
Çorap. He?
Donu.
Donutmuş. Ha.
Tamam.
Öyle olmaz. Güzel bastır. Sen niye çorap? Ben aygazı silmeden asla durmam. Bu benim elimi çeker. Şurayı siler misin? Korkuyorum. Yani öyle bir şeyim var benim biliyorsun. Şöyle. Şurayı.
Şiş. Şiş.
Şöyle. Tamam, ben oraları sileyim, kurular. Tamam canım, tamam. O kadar gitmedi. Sen çekil. Tamam. O müziğin sesini kapatın. O ne öyle? Ele türkü dinlediniz, yabancı müzik kaldı. Ananızın sesini dinleyin.
Ben hala Sefo'yu diyor.
Irmak ablası da Sefo'yu bir tanıştıramadı Enes'le. Ne olacak?
Anne Sefo Almanya'da mı yaşıyor?
Belki Almanya'ya gelirsen de Irmak ablanın yanına gideceksin ya. Almanya'ya.
Anne.
Sen Irmak ablanla mı yaşayacaksın?
Anne.
Kimle yaşayacaksın? Bana bir söyler misin?
Anne.
Reçeli de burada bıraktı Ufuk. Heh.
Anne. Sefo İstanbul'da yaşıyor.
Tamam biliyorum. Ben de sana diyorum ki sen Irmak ablanla mı yaşayacaksın?
Yaşıyor.
Yaşı beni bırakıp gideceksin yani.
Sen de gel.
Ben gelemem ki.
Sen
Niye?
Ben Türkiye'yi bırakamam. Hadi bunu anneme verin gelin. Enes hanginiz vereceğiz? Heh.
Ben vereyim onu, sen kal
Tamam.
İkimiz gelelim mi?
Gel.
Tamam annemlere verin. Onlara da verin.
Çay var, dikkat et.
Hı.
Ya.
Enes ezan okunca ne denir? Aziz Allah.
İnsanlar.
Enes ayağın niye çıplak oğlum senin?
Olsun.
Ben görünüyor muyum hiç bilmiyorum. Ufuk biz bu sarılıyı sevmiyoruz. Bunu yiyeceksen sen ye.
Ben onu taşıyacağım.
Şey onu çek.
Tepsi yanına çeker misin efendim?
Tamam Ufuk dikkat et. Enes şey yaptı, çikolata sürdü üzerine. Enes gel bak bakayım ben görünüyor mu oğlum? Hangisi benim Ufuk bu bardağı? Şu.
Bu benimki aşkım.
Bir daha bana ince, lütfen ince ağızlı verirsen çok sevinirim.
Çay kaşığı var.
Görünüyor sanırım.
Peynirli peynirli sıcak.
Görünüyor sanırım.
E, Enes'im çay kaşığı verir misin hocam?
Böyle mi oturacağım?
Ben videoda gözükmesem olmuyor mu?
Ne diyorsun? Mesela nazar değer benim burada. Zaten saatim uzun oldu. Biz böyle kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra biz şimdi dışarıda hurdalarımızı çekyatlar vermişlerdi değil mi Ufuk? Onları kıracağız. Onları kırarken dışarıda ayrıyetten bir video daha çekeceğim size. Onda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Tekrar bize abone olanlara, bizleri izleyenlere, izleyip de abone olmayanlara tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'ımın güzel bütün duaları sizlerin üzerine olsun diyorum. Buradan da Nurcan Aktürk ablam benim ameliyat olacakmış. Canım ablam Ufuk. Ee, bir geçmiş olsun falan da.
Geçmiş olsun. İyi, Allah şifalarını versin inşallah.
Amin. Ee, ablam hiç şey yapma, hiç korkma. Sana hep dua ediyorum. Canımsın benim. Seni çok seviyorum ben. Ellerimden öpüyorum çünkü sen bana hep dua ediyorsun. Yazılarında, şey, e, yorumlarında. Ben de sana ediyorum. Hepsi çok güzel geçecek. Şey, ameliyatın inşallah çok güzel geçecek. Çok iyi olacaksın ama dikkat et bundan sonra.
Aslı.
Buradan herkese, Güler Gül bacıma, bana hep dua ediyordu. Nurten abonelerin çok çok olacak, bin olacak, yüz bin olacak falan. İnşallah çok teşekkür ediyorum. Güler Gül bacım, seni çok seviyorum. Bana bütün dua edenler. Ondan sonra İsveç'ten Mesude ablam var benim. Ya benim öyle İsveç'ten falan var yani. Ondan sonra buradan hepsine çok teşekkür ediyorum.
E, Allah hepinizden razı olsun. Çok çok e, sağ olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Ama abone olun. Şu beğenileri atın ne olursunuz. Yani e, istiyorum şu beğenileri de atın. Güzel videolar var ne bileyim yani. Bu arada kusura bakmayın, yedik, hakkınızı helal edin. Ama gelirseniz yaparım. Hepinize yaparım. Durdurabilirsin aşkım benim. Ben böyle durdurabilirsin. Böyle onlar da beni izliyor. O aslında niye önünde duruyorsun aşkım?
Dur dur dedin ya.
Tamam da önünde durarak mı?
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ufuk sen de.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi.
Görüşürüz.